Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber yine piyasadaki önemli haberlerin sunumlarını yapacağız. Bunun yanında sizlere sormuş olduğum ve en çok istediğiniz grafiklerin teknik analizlerini hep beraber inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Z D ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. KuCoin Türkiye'nin yapmış olduğu bir çekiliş var. Yani KuCoin borsasının toplamda on kişiye beş yüz dolarlık bir ödül dağıtımı yapacaklar. Bunun için yapmanız gerekenler şunlar arkadaşlar. Bu videonun altına sizlere bir referans linki bırakıyorum. Bu linkten öncelikle KuCoin borsasına üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra aşağıda bıraktığım linklerden yine KuCoin Türkiye'nin YouTube hesabını takibe almanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta size bir tavsiye, bildirimleri de açarsanız çok önemli haber paylaşımları yapılmakta. Onunla beraber yine aşağıda bulunan gleam nokta i o diye bir site var arkadaşlar. Buna tıklamanız lazım. Ben de aynı şekilde linki aşağı koyacağım. Daha sonra buraya geliyorsunuz. Bakın altı tane görev veriyor size. Her bir görevi tamamladığınız zaman bir çekiliş hakkı kazanıyorsunuz. Totalde altı tane kazanma şansınız var. Bunları tamamlayarak toplamda beş yüz dolarlık ödülden pay alma şansı yakalayabilirsiniz. Güzel, ciddi bir para arkadaşlar. Şahsi olarak katılmanızı tavsiye ediyorum. Peki şimdi ilk haberimizle beraber başlayalım arkadaşlar. İlk haber SkyBridge Capital'den geliyor. Bu SkyBridge Capital'in kurucusundan Bitcoin tahmini geldi arkadaşlar. Ciddi bir tahmin. beş yıl içerisinde beş yüz bin dolar hedefi koyduğunu söylemiş vaziyette bir canlı yayında. Televizyon programında bunu aktardı arkadaşlar. SkyBridge dediğinizde öyle eften püften bir firma değil, yatırım firması arkadaşlar. beş yüz bin dolarlık hedef koymuşlar beş yıl içerisinde. Bakalım. Tabii ki ben şahsi fikrimi söylersem burada muhtemelen taş yanırım ama özellikle ülkelerin, Amerika gibi Avrupa'daki bazı ülkelerin bu işin içerisine girmesiyle beraber şahsi olarak yani uzun dönemli Bitcoin'in bir milyon dolara kadar gidebileceği düşüncesini taşıyorum ben. Bakın şimdi bu haberi destekler nitelikte bir haber daha göstereceğim sizlere. Nayib Bukele bildiğiniz gibi El Salvador'un başkanı arkadaşlar. Ne demiş biliyor musunuz? Dünyada bulunan tüm milyonerler için yeterli sayıda Bitcoin arzı yok. Baktığınız zaman araştırmalarda elli milyondan fazla milyoner olduğu görülüyor dünya üzerinde ve Bitcoin'in arzının sadece yirmi bir milyon adet olduğu görülüyor. Yani her bir kişi, yani her bir milyoner bir Bitcoin almaya çalışsa hepsi alamayacak. E, böyle durum olduğunda, yani böyle bir talep olduğu zaman Bitcoin'in fiyatını varın siz düşünün. Bunlar kişi bazlı milyoner, bir de devletlerin bu işin içerisine girdiğini düşünün. Yani rezerv olarak Bitcoin'i artık kendilerine almaya çalıştıklarını düşünün. Varın Bitcoin'in fiyatı nerelere gelebilir? Umarım bu düşüncelerimiz oluşabilir.
Şimdi önemli haberlerden bir tanesi, daha doğrusu analizlerden bir tanesi diyelim. Cüzdanlarında sıfır nokta bir Ethereum ve daha fazlasını bulunduran kişi sayısı artmaya başladı arkadaşlar. Şu mavi grafiği görüyorsunuz. Glassnode'dan alınmış bir grafiktir bu. sıfır nokta bir Ethereum ve daha fazla bulunduran cüzdan sayısı gitgide artıyor. Hatta rekor sayıya ulaşmış vaziyette kıymetli arkadaşlar. Bundan kaynaklı Ethereum iki sıfır ile beraber özellikle Ethereum'un daha da fiyatlanabileceği düşüncesi içerisindeyim şu an için. Bu hafta Bitcoin E T F'leri için kritik bir hafta olarak görünüyor arkadaşlar. Hangi E T F'ler? Baktığınız zaman özellikle Bitwise ve Grayscale'in başvurmuş olduğu Bitcoin E T F'leri. Bunlarla ilgili bir erteleme kararı vermişlerdi bu hafta içerisinde ve biri ve altısı, yani bir Şubat ve altı Şubat tarihlerinde bu kararlar verilecek olarak görünüyor. Bitwise Bitcoin E T F Trust ve Grayscale Bitcoin Trust baktığınız zaman E T F'in ne olduğunu bilmeyenler için borsa yatırım fonu olarak karşımıza çıkmakta kıymetli arkadaşlar. Yani dolaylı yoldan Bitcoin alıyorsunuz. Yatırımcılar dolaylı yoldan Bitcoin alıyor olarak bakabilirsiniz konuya. Bununla ilgili büyük firmaların tabii ki başvurusu vardı. Bakalım S E C bu konuyla ilgili nasıl bir karar verecek. Yine geldik önemli haberlerden bir tanesine. Wall Street bankalarının kripto paralarla ilgili araştırmalarının hızlandığını görüyoruz. Özellikle Jefferies ve Credit Suisse bankalarının birçok araştırma yapmaya başladığını görüyoruz ve kripto para araştırma ekipleri kuruyorlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili iş ilanları yayınlamaya başlamışlar. Bu haberi de göstermemdeki sebeplerden bir tanesi yine bankalar göz önünde olduğu için bu bankalar kime hitap ediyor arkadaşlar? Şahıslara, yani halka hitap ediyor. Yani halka daha da fazla yaygınlaşmaya, yaygınlaştırılmaya çalıştığını Bitcoin ve kripto paraların görüyoruz burada. Peki şimdi sizin en çok sormuş olduğunuz yorumlarda da bunu istemiştim Twitter yorumlarında. Kripto paraların teknik analizlerini yapacağız. İlki X T Z arkadaşlar. Burada baktığımız zaman X T Z'nin kafasını tabi bugün kaldırmış olduğunu görüyoruz. Fakat kısa da bir düşen trend söz konusu. Bu trendin kırılımıyla beraber fiyat hareketleri hızlanabilir. Ben böyle düşünüyorum. Yani dört nokta yirmi bir dolarların üzerine attığı dünyada yükselişler daha da sertleşebilir arkadaşlar. Onun haricinde olur da burada tutunamaz ise, yani iki seksenlerde tutunamaz ise aşağıda arkadaşlar iki dolar seviyeleri güzel. bir nokta dokuz iki dolar seviyeleri çok güzel bir alım bölgesi olabilir. Daha önceden defalarca bu bölge çalışmış arkadaşlar. Olur da X T Z buralara düşerse kademeli alım için uygun olarak bence görünmekte. Tabii ki şunu da söyleyelim. Söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da aktarmakta fayda var arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanlış anlaşılma olmasın. Bir diğer grafiğimiz F L M U S D T paritesinde. Baktığımız zaman majör yatay desteğin kırıldığını görüyoruz. Burası da sıfır nokta üç dolarları bizlere göstermekte. Onun haricinde ters bayrak veya ters flamaya benzer bir görüntü var arkadaşlar. Bu da düşüş olabileceğinin sinyallerini bizlere vermekte. Bundan kaynaklı dikkatli olmakta fayda var kısa vadeli için. Kısa vadede bu riskten kurtulabilmesi adına sıfır nokta üç doların üzerinde kapanışlar görmemiz lazım günlük anlamda arkadaşlar. Onun haricinde aşağıdaki sıfır nokta on bir dolar seviyeleri hedef bölgeleridir, unutmayalım.
Ciddi yükselişler görebilmemiz için de buradaki düşen trendin kırılması, yani sıfır nokta elli dolarların üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor F L M'de. Bir diğer projemiz Algo veya Algorand diye de okuyabileceğimiz proje. Burada iki tane trend takibi yapılacak arkadaşlar. Birincisi ara trend, bir diğeri de ana trendimiz. Ana trendde bir problem yok, hala devam ediyor yukarıya doğru. Ama ara trend aşağı yönlü kırılmış vaziyette. Yani şu anki fiyata göre bir nokta sıfır altının üzerinde günlük atması lazım. Ara trende tekrardan girdik diyebilmemiz için. Bunun yanında yatayda şu lokasyonlarda bir destek bulmuş. Yani sıfır nokta doksan üç seviyeleri bir destek lokasyon olarak çalışmış. Onun haricinde bakın şurada arkadaşlar daha önceden de ciddi alışların bulunduğu bir bölge var, sıfır yetmiş dokuz seviyeleri. Bu bölgede de eğer tutunamaz ise Algorand aşağıdaki kırmızı alan ciddi kademeli alım için uygun bir bölge olabilir bana göre arkadaşlar. Burası da sıfır altmış dokuz sıfır yetmiş dolar seviyelerini göstermekte diyelim. Bunun yanında ana yükselen trendimizin devam ettiğini söyledik. Bu trend sıfır nokta beş dolarlarda bulunuyor arkadaşlar. Yani sıfır beşe kadar düşse dahi hala yükselen trendin içerisinde diyebiliriz Algo için teknik anlamda. Bir diğer projemiz, sorulan projemiz Sand projesi, yani The Sandbox Metaverse projesi. Baktığımızda göstermiş olduğum direnç bölgesinden dün red yedi arkadaşlar. Doji'ye benzer bir mum da kapattı aslında. Ama hala zorluyor. Bugünkü kapanış eğer üç nokta, bakın şurada üç nokta seksen yedi üç nokta dokuz dolarların üzerinde olur ise çok güvenli bir limana geldik diyebileceğiz artık. Sand için zaten yapmış olduğu anlaşmalar bunları destekler nitelikte ve ciddi yükselişler için şuradaki düşen trendten kurtulmalı. Yani arkadaşlar beş nokta on beş dolarların üzerine günlük kapanış sergilemeli. Bunu yaptıktan sonra artık A T H beklentisi içerisine, yani yeni rekorlar beklentisi içerisine girebiliriz Algo ile ilgili. Ama günlük kapanış burada olmazsa tekrardan hedef üç nokta yirmi yedilerdir. Unutmayalım kıymetli arkadaşlar. Evet, bir diğer sorulan projemiz bir inç projesi. Buna da hemen bakalım. one inch. Teknik anlamda değerlendirdiğimiz zaman bir düşen kanalın içerisinde fiyatın hareket ettiğini sürekli görüyoruz. Ne zamandan beri? yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinden beri şöyle bir düşen kanalın içerisindeyiz arkadaşlar. Öncelikle bu kanaldan kurtulması lazım. Düşen trendten kurtulabilmesi adına. Bu da iki dolarların üzerinde günlük kapatması anlamını taşır. Onun haricinde şu kırmızı alan önemli bir alış lokasyonu olarak daha önce de çalışmış ve buralara yine gelmişiz. Olur da bir inç pozisyonu eklemek isteyenler olursa bana göre bu bölgeler güzel bir alım lokasyonu olarak çalışabilir. Bu benim şahsi fikrimdir arkadaşlar. Ha, şu da var. Burada bulunan bir nokta kırk dört kırk beş dolar seviyelerinin altında günlük kapanışlar görür isek buradaki trendin devamı gelir ve kanalın dip bölgesi olan bir dolarlar denenebilir. Bu bakımdan çok dikkatli olmakta fayda var. Kademeli alım yapmak her zaman hayat kurtarır diyelim.
Bir diğer sorulan projemiz Kava projesi. Kava'da da genel trendin hala yukarıya gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Onun haricinde buradaki kırmızı alanımız bir doldur bölgesidir. Yani üç dolar seviyeleri güzel bir bölge. Olur da bu üç dolarlarda tutunamazsa trend desteği aşağıda iki nokta yedi dolar seviyelerinde, iki yetmiş seviyelerinde bulunmakta. Bunu da ifade edelim. Trend kırılımı gerçekleşirse bir sonraki desteğimiz iki nokta iki dolarlarda bulunuyor arkadaşlar. Bu destekte artık tutunmasını beklemek lazım. Buradan sonra sırasıyla hedefler dört yetmiş dört, beş seksen ve yedi dolarlar olarak görünüyor Kava'da diyelim. Evet, sorulan bir diğer projemiz de Near projesiydi. Near projesinde genel trend hala yukarıya yönlü ve iki yüz günlük ortalamada özellikle tutunduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Taş gibi duruyor. dokuz altmış dokuz buçuk dolar seviyelerinde bulunan bir trend bu. Bu trendi devam ediyor, takip ediyor Near protokol. Eğer kırılırsa aşağıda bulunan kanal dibi muhtemelen test edilecektir. Bu da yedi nokta sekiz yedi nokta dokuz seviyelerine denk gelmekte. Kıymetli arkadaşlar, buna göre takibimizi yapalım. Buradan sonra hedefimiz on yedi on sekiz dolarlarda bulunuyor. Bunu da ifade etmek istiyorum Near ile ilgili. Bir diğer sorulan projemiz H T R projesi. Hathor diye de geçiyor. Buna geldiğimiz zaman yatay bir destekte şu an bulunuyor olduğunu görüyoruz. Dip bölgesi sıfır nokta elli sekiz dolar seviyeleridir. Ara trendimiz kırılmış aşağı yönlü ve aşağıda ana trend bizi bekliyor arkadaşlar. Yani sıfır nokta otuz dört dolar seviyeleri bu destekten sonra hedef haline gelebilir. Bu bakımdan dikkatli olmakta fayda olacaktır. He, kademeli alım için buradaki bu seviyelerde uygun olabilir arkadaşlar. Çünkü yatayda daha önceden buralarda alıcı bulmuş. Bunu da ifade etmek lazım. Bir diğer projemiz Serum projesi. Solana ekosisteminde kurulmuş güzel bir proje fakat halini görüyorsunuz. İşler acısı arkadaşlar. Nereden nereye gelmiş. Öncelikle şu kırmızı alan güvenli bir liman. Yani iki buçuk dolar seviyeleri güvenli bir liman. Bunun üzerinde kalmadığı müddetçe aşağıdaki kırmızı çizgimiz hedef olacak. Yani bir buçuk dolar seviyeleri hedef bölgesi durumundadır arkadaşlar. Onun haricinde yükselen trende girebildi diyebilmemiz için üç nokta altmış dolarların üzerinde günlük kapanışlar görmemiz lazım. Bunu da anlatmam gerekir ise. Bir de Bitcoin'e bakmak istiyorum. Hemen şöyle geldim. Bitcoin'de bir yukarı bir aşağı hareketlenmeler devam ediyor. Ne zamana kadar bu böyle sürecek? kırk kırk bir binin üzerine atmadığı günlerde bu böyle devam etmeye sürdürecek arkadaşlar. Onun haricinde yirmi sekiz otuz bin dolarlar hala hedef bölgesidir. Unutmayalım lütfen. Umarım kırk kırk bir binin üzerine atabilir ve güvenli limanda biz artık bulunuyoruz diyebiliriz. Peki kıymetli arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.